Arkadaşlar merhaba. Hem korkularla ilgili, hem motivasyonla ilgili, hem değersizlikle ve affetmeyle ilgili aslında yaptığımız çok sayıda eğitimin ortak bir noktasını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Hafif ve ağır enerji formları, yani bizi bu dünyada tutan, bu dünyada hayatta tutan veya evrenin diğer katmanlarıyla bizim iletişim kurmamızı sağlayan veya engelleyen düşünce formları var mıdır ve bunlar neler olabilir diye. Bunu Vianna Stival'ın Theta Healing ile ilgili Varoluşun 7 Seviyesi kitabında çok güzel bir şekilde ele almış. Oradan sizinle bazı şeyler paylaşacağım. Aynı zamanda bu bir nevi kitabın tanıtımı ve sizin almanız için de tavsiye niteliğinde olsun. Bakalım Vianna Stibal bu konularla ilgili ne söylüyor? Diyor ki, evren sevginin saf düşünce formundaki inanılmaz enerjisiyle yaratılmıştır. Bu yüzden şimdi dünyamıza saf enerji olarak sızıyor bu sevgi. Bu düşünce enerjisini anlamak boyutlar arası varlıklar olmamıza izin verecektir. Düşüncelerimiz saflaştığında ışınlanma gibi şeyler bile kendiliğinden gerçekleşebilecektir. Düşünceler boyutlar arasında yalnızca titreşimleri yüksekse hareket edebilirler. Örneğin sevgi, şükran ve şefkat düşünceleri, nefret, kin ve açgözlülük gibi düşük titreşimli düşünceler bizi üçüncü boyuttaki hapishanede mahsur bırakır. Bu boyutun ötesine geçmenin yolu hafif düşünce formlarında saklıdır diyor. Peki neymiş bu hafif düşünce formları? Ona bakalım. Çünkü bu hafif düşünce formları aynı zamanda bizim enerjimizi yükseltir. Enerjimizi yükseltmesiyle beraber bağışıklık sistemimizi de güçlendirir aslında. Günümüzle ilgili de bir çıkarım yapabilirsiniz buradan aslında. Hafif düşünce formu olarak adlandırılan şey bu evrendeki en saf ve en güçlü enerji şeklidir. Onu ışık yerine, Vianna Stibal, onu ışık demek yerine, yani light demek yerine light, yani lite şeklinde yazıyor. Öyle ifade ediyorum diyor. Çünkü ışık bile hafif düşünce formundan ağırdır diyor. Daha hafif olamaz diyor. Çünkü ışık enerjisine benzer şekilde, ışık kendi enerjisine benzer bir şekilde çalışmak zorundayken aynı zamanda ışık hızından daha süratli seyahat edilebilir. Yani ondan daha hafifi de olabilir diyor.
Evet, peki ağır düşünceler nelerdir? Biraz onlardan bahsedelim. Bu düşünceler gezegenin dışına hiç çıkmayanlardır. Yani bu kitabın felsefesine göre, yani Theta Healing felsefesine göre evrende ve daha birçok felsefede bu anlatılır. Varoluşun 7 seviyesinde olduğu, bu seviyelerden işte birinci seviyede bitki ve minerallerin, ikinci seviyede birinci seviyede mineraller, ikinci seviyede bitkiler, üçüncü seviyede insanlar, dördüncü seviyede işte ara ruhlar, beşinci seviye ruhlar alemi, altıncı seviye yasalar ve yedinci seviye yaratım katı olarak kabul edilir. Ve bu düşünceler, daha doğrusu bu düzeyler arasında düşüncelerin ve enerjilerin hareket edebildiği varsayımına dayanıyor. Onun için Steve diyor ki, eğer ağır düşünce formunuz varsa bunlar, yani bu üçüncü boyutun üzerine çıkamazlar diyor. Onları yaratmaya bu kadar düşkün olmamızın nedenlerinden biri aslında bizi bu dünyada tutuyor olmalarıdır. Çünkü tanıdık paradigmaları onlar getiriyor ve onlar bizim tanıdık çapalarımız. Bunlar neler peki? Korku, şüphe, inançsızlık, nefret ve kızgınlık. İşte bunlar da ağır düşünce formları olarak ortaya çıkıyor. Ve devamında şunları söyleyebiliriz. Yaşamımızı yönlendiren şeyler düşüncelerimiz ve ruhumuzdur. Üçüncü seviye bedenimizdeki ruhsal özün, yani üçüncü seviye dediği bu dünya düzleminden bahsediyor. Şifa çalışmaları yapabilmesi için düşüncelerimizin olabildiğince saf olması gerekir. Burada şunu ifade ediyor. Hani Reiki'dir, Access'tir, ne bileyim işte Theta Healing'tir, Teteva'dır, Art terapidir, işte gümüş moral enerjisidir, dikey bağlantı, reconnect, yani ne derseniz deyin bir sürü biyoenerji, bir sürü enerji türü var. Ve bana kalırsa bu enerjilerin hepsi de işe yarıyordur. Mutlaka yarıyordur. Çünkü bir çözüm her şeyi çözmez. Dolayısıyla farklı farklı alanlarda işe yarayabilir. Makul bakıyorum bunlara. Şahsım olarak makul bakıyorum. Ama burada şöyle önemli bir uyarı var. Sizin diyor bu şifacılık tarafınızı geliştirebilmeniz için sizin ağır formlardan uzak durmanız lazım. Yani hafif düşünce formlarına sahip olmanız gerekir diyor. Ağır bir düşünceniz varken şifa bulmaya veya şifa vermeye çalışırsak Bu gerçekleşmeyecektir. Öyleyse bir şifa çalışması yapıyorsanız ve ağır bir düşünce formu zihninizden geçiyorsa tekrar başlamadan önce hafif bir düşünce formunu yansıtana kadar durun, bekleyin. Yani bir enerji çalışması yapıyorsunuz. Bu enerji çalışmasını yaparken aa işte ya koronavirüsünden ölen şu kadar kişi olmuş ya, var ya şu da gene dedikodunu yapmış, benim arkamdan şunu söylemiş, şu şunu yapmış, bu bunu yapmış, aa biliyor musun ya işte şu şundan çıkmış gibi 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 yargısal alanların içinde kaldığımız sürece bunlar hep ağır düşünce formlarıdır ve bu ağır düşünce formları bizi üçüncü seviyedeki hapishanemizde tutmaya devam edecektir ve kendimiz veya başkası için öngördüğümüz bir şifalanmanın gerçekleşemeyeceği anlamında da geliyor buradaki felsefeden yola çıkarsak sevgili arkadaşlar.